Bak kiri gitti bak. Bak kiri gitti, gördün ya. Bak. Bak. Heh. Kiri gitti.
Hı.
İşte bak tertemiz oldu bak.
Tertemiz oldu.
Şöyle bak sıkarım.
Nemli kalır.
Ha, nemli.
Nemli halde de sildim miydi?
Tabii nemli halinde de.
Yüzündeki toz gider fayansın.
Heh, hem hırışını toplar. Ah.
Aynen. Hı.
İşte bitti.
İşte şu kovada ilaçlı suyu niye tutuyorsunuz her zaman?
Bak ondan sonra
Öyle bırakıyorlar ya.
hazır olsun. Hazır. Ben bırakmam. Bak onu her gün değiştiririm. Yoksa kokar. Bak mesela şu.
Evet.
Bak ilaçlı. Bak şu da bak. Şunu şuraya dayadım mı hoca?
Evet.
Bak şu benim Arap sabunu. Arap sabununa.
Bunu her zaman böyle koyacaksın değil mi aslında?
Tabii bak şöyle sıkarım bak.
Ha.
Bak. Yani hafif de sabunlu olsun. Heh.
Evet.
Mesela bu hazır şimdi silmeye.
Evet. Heh, hafif Arap sabunlu olacak öyle.
İster onunla yapsın, ister teknede şunda yapsın Arap sabunu şuna da batırabilir.
Hmm.
Yani ha, şunda da batırıp sıkabilir yani.
Batırıp sıkabilir. Evet.
O bir şey değil yani. Heh. Bu işte başka bir şey yok.